Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Hem dikkatinizi hem de gözlerinizin keskinliğini ölçen bir videoyla daha birlikteyiz. Bu kez görsellerin içine Mediakraft üyelerinin kafalarını sakladık. Gizlediğimiz kişileri bulmak için her seferinde 5 saniyeniz olacak. Bakalım ne kadar dikkatlisiniz. Bu fındıkların arasına Fırat'ı gizledik. Süreniz başladı. Çizgi roman karakterlerinin arasına karışmış Mediakraft üyesi acaba kim? Hadi bulun bakalım. Bu gerçekten zor. Burada Melih'i bulmanız gerekiyor. Yine Melih'i arıyoruz ama bu kez kahve çekirdeklerinin arasına gizlenmiş. Burada ise Tuğçe'yi arıyorsunuz. 5 saniyeniz başladı. Tamer'i süper kahramanların arasına yerleştirdik. Bu galiba diğerlerine göre biraz daha zor. Bu koroda Serdar Başkan gizli. Hadi onu bulun. Alper'i sabun küplerine gizledik. Gözleri keskin olanlar eminim hemen bulacak. Diğerlerine göre zor bir tane geliyor. Burada aradığımız kişi Fırat. Bu resimde iki farklı Mediakraft üyesi gizli. Daha fazla zamana ihtiyacınız olduğu için 10 saniye veriyoruz. Bilgisayar oyunu karakterlerinin içinde 3 adet Tamer gizli. Bunun için de 10 saniyeniz var. Melih yer fıstıklarının arasından size gülümsüyor. Süre başladı. Melih bu kez çizgi film kahramanlarının yanına gizlenmiş. Acaba nerede?
Bu tembel hayvan fotoğrafına Tuğçe'yi gizledik. Zamanınız başladı. Harry Potter filminden aldığımız bu sahneye Serdar'ı sakladık. İpucu verelim. Duvarlara daha dikkatli bakın. Ofis fotoğrafının iki farklı yerinde Alper var. Pek kolay olmadığı için de süreniz 10 saniye. Bu kez beni arayacaksınız. Hadi beni bulun.